Ve programın bu diliminde Skype hattımızda bizlere Biz Finansal Danışmanlık Kurucusu Murat Özsoy eşlik ediyor. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Meryem Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Biz biraz önce basına dair gelişmeleri tamamladık ve orada birçok başlıkta aslında öne çıktığını gördük. Reel sektörün finansmana erişimi kolaylaştırılmalı başlığını TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun temasları kapsamında öne çıkan üç büyük sorunu ele aldı ve burada finansmana erişimde zorluklar, zirai donun e, sebep olduğu o felaket ve imalatta artan girdi maliyetleri diye işaret edildi. Zaten özellikle politika faizinde geldiğimiz nokta itibariyle de tam da işte faizler iniyor. E, belki bir noktada finansmana erişim kolaylaşır, paranın maliyetinin daha az olduğu bir tabloya dönebiliriz. E, başlığını değerlendirirken orada da bir miktar geriye gittiğimiz bir durum var. E, bu gelen açıklamalarla birlikte nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, çok doğru e, tespitler. Üç tane e, belirtilen konu. Bunlara ilaveten benim ekleyeceklerim de şunlar olabilir. Bankalar tarafından baktığımız vakit reel sektörü finanse etmesi gereken kurumlar olarak burada iştahta da bir azalma var Meryem Hanım. Yani şu anda bankalar ağırlıklı olarak e, mevduat tarafına, mevduat tarafında pazar payı alma çabası içerisindeler. Reel sektörü finansman e, hatlarını açmak konusunda çok fazla iştahlı da değiller. E, bir taraftan da bildiğimiz gibi şu anda yüzde ikilik bir kredi büyüme sınırı var e, halen uygulanmakta olan. Bu yüzde ikilik büyüme sınırı da e, tabii ki e, bankalar üzerinde hem iştahlarını ket vururken bir taraftan da reel sektörün finansmana erişim konusunda da engellerden bir tanesi. Yani e, faiz maliyetleri zaten açıkça söylenmiş durumda. Oralara çok fazla girmiyorum. Yıllık yüzde altmışı olan kredi faizleri her ne kadar politika faizi kırk dokuz olsa da T L R F kırk dokuz, kırk altı olsa da T L R F kırk dokuza gelmiş olsa da piyasada fonlama maliyeti yüzde altmışa kadar gelmiş durumda yıllık bazda. E, bunu da şöyle bir matematik yapacak olursak, yani bir milyon liralık bir rotatif kredi kullansa bir şirket yıllık yüzde altmıştan neredeyse yüzde dörtlük bir yüzde dört, dört buçuk arasında bir faiz ödemesi gerekiyor. Yani bu yüzde dört, dört buçukluk maliyet sadece aldığı kredinin faiz maliyeti. Bunun üzerine bir de ham madde maliyetleri, işçilik maliyetleri, girdi maliyetleri, bunları da ilave ettiğiniz vakit bu e, malın finanse edilmesi, satılması çok yüksek bir maliyete erişiyor. E, tabii bunun çerçevede de son kullanıcı fiyatları da çok yüksek olduğu için e, ticarette ister istemez finansmana erişim sıkıntısıyla beraber bir durgunluk da baş gösteriyor. E, az önce bahsetmiş olduğum bu kredi büyüme sınırlaması da e, reel sektör ve bankalar arasında şöyle bir ilişki gündeme getirmiş durumda.
Öyle ki bir sabah, yani sabahları bankalar kredi muslukları açık iken bir iki saat içerisinde o muslukların kapandığını bildirebiliyorlar firmalara. Ya da bir firma kredi başvurusunda bulunduğu limiti tahsis edildiyse bile o limiti kullanması belli bir zaman sürebiliyor. Yani finansman erişim sıkıntısı e, bu boyutlarda, direkt olarak ben operasyonel taraftan sahadan sizlere örnek verecek olursam, ama tabii e, maliyetler kısmına tekrar değinecek olursam, finansmana erişim sıkıntısını aşabilen firmalar ki bunlar ancak şu aralar nispeten KOBİ'ler olabilir. Çünkü KOBİ'ler için yüzde ikilik büyüme sınırı yüzde iki buçuğa yükseltilmişti en son düzenlemeyle. Finansmana erişse bile bu yüksek maliyetlerle bu finansmanı döndürebilmesi gerçekten çok zor. Zaten e, yeni bir yatırım yapmak, e, yeni bir işte teknoloji e, altyapı yatırım yapmak gibi konular tamamen gündem dışı. Finansman erişimin ana problemi, ana sıkıntısı sadece işletme sermayesi yönetimi ve nakit akış döngüsünü ayağa kaldırabilmek. Dolayısıyla bu nakit akış döngüsü problemi, işletme sermayesi yönetimi problemi e, şu anda en zirvede. Bunlar bir müddet daha ne yazık ki devam edecek gibi gözüküyor. Ne zamana kadar? Ta ki işte şu anki mevcut sıkı duruştan Merkez Bankası geri adım atmaya başlarsa ve bunun sinyallerini verirse, ki Haziran'dan önce bu da çok fazla mümkün değil. Ancak o zaman tekrardan işte yılın başındaki o finansman erişimin nispeten daha iyi olduğu zamanlara erişebiliriz. Bunun için de firmalarda tabii finansman erişme çabası içerisinde daha çok uzun vadeli değil de kısa vadeli krediler kullanmak tercih ediyorlar. Bankalar da kısa vadeli kredileri daha çok öneriyorlar. Çünkü olası bir faiz indirimi geldiğinde bu faiz indirim adımları da devam ettiği müddetçe tekrardan bu krediler müzakere edilerek tekrardan faiz oranları üzerinde hafif çaplı aşağı yönlü hareketler olabilir şeklinde bir takım müzakereler de var. Genel çerçevede şu anda reel sektörde görünüm bu yönde.
Bir tarafta da e, reel kesim dışındaki firmaların net döviz pozisyonuna baktığımız zaman orada da oradaki açık bir önceki aya göre yedi virgül üç milyar dolarlık bir artışla yüz elli beş milyar doların üzerine çıktı. iki bin yirmi üç sonuna göre bakıldığında da buradaki e, açılın, açılmanın devam et, açığın devam ettiğini, arttığını da izliyoruz. Buradaki riski nasıl okumak lazım ya da potansiyel bir risk olarak görüyor musunuz?
Yani tabii orada da potansiyel bir risk var aslında. Oradaki en büyük risk e, kurda henüz sağlanmamış olan aslına bakarsanız istikrarın e, böyle bir e, alarm zilinin hala aktif olması. Yani her ne kadar son zamanlarda dolar T L kurunda nispeten stabil diyebileceğimiz bir durumda olsak da son e, bir iki hafta içerisinde belki, son bir hafta içerisinde belki halen kurda tekrar aşırı yönlü bir yukarı yönlü ivmelenme olabilir mi şeklinde endişeler ortadan kalkmış değil.
Hı hı.
Yılbaşından bugüne kadar olan artışlara baktığımız vakit hem Euro'da hem dolar T L'de bu net döviz pozisyon açıklarını halen riske edecek oranlar söz konusu. Kaldı ki Mayıs ayında e, çok önemli bir takvime giriyoruz. Az önce haberlerde de verdiniz.
Hı hı.
Enflasyon raporunun olması, Enflasyon verisinin karşılanacak olması, diğer taraftan küresel açıdan baktığımız zaman da ardı ardına gelecek F E D toplantıları, Avrupa Merkez Bankası'nın toplantıları gibi konular ile beraber bir önemli bir Mayıs ayı olacak ve Mayıs ayında Haziran, Temmuz'da devam edecek. Dolayısıyla e, reel sektördeki net döviz pozisyon açıkları da bence bu üç aylık dönem içerisinde çok yakın takip edilmesi gerekiyor. Firmaların da kendilerini e, bir şekilde korunaklı hale getirmeleri tarafında daha çok e, çalışmaları gerekiyor. Yoksa e, bu riskler halen şu anda varlığını sürdürüyor. Ne zaman daha fazla ortaya çıkabilir ondan da bahsedeyim. Az önce bahsetmiş olduğum Merkez Bankası faiz indirim adımlarına başlar ise bu yıl içerisinde, ki eğer başlarsa ben bu indirim adımlarının yılbaşından daha güçlü olma ihtimalini de gündeme getiriyorum. Bu durumda kur tarafında daha hızlı bir şekilde yukarı hareketler görebiliriz. E, aylık bazda yüzde iki buçuklar, yüzde üçler gibi hareketler görebiliriz. Dolayısıyla bu durumda tekrar da gündeme gelebilir. Bence ikinci söylemiş olduğumuz bu pozisyon, bu sıkıntı e, bir numaralı çok daha fazla önemli bir problem olarak varlığını sürdürecek bu yıl içerisinde.
Şimdi bir tarafta Bakan Şimşek'in Amerika'daki temaslarını takip ediyoruz. Yine Merkez Bankası Başkanı Karahan da Dünya Bankası ve I M F toplantıları için Amerika'da orada sunumlar gerçekleştiriyorlar. Oradaki açıklamaları, yatırımcı güvenine yönelik açıklamalarını özellikle izliyoruz. Hem bu tarafı sorayım hem de işte Mayıs ayında bir enflasyon raporu var. Yaşadığımız tüm bu gelişmeler enflasyon hedefinde gerçekten bir güncellemeye sebep olur mu? Bu akşam itibariyle S and P'nin not görünümünü değerlendirmesi bekleniyor. Yani önümüzdeki takvime, ekonomi yönetiminin temaslarına baktığımız zaman buradan yeni bir hikaye, T L varlıklar adına pozitif olabilecek yeni bir hikaye yazmak yakın vadede mümkün mü?
İşte ekonomi yönetimi tabii ki bu temaslarına niye şu aralar hız verdi? E, rezervleri tekrar güçlendirme çabasına girdiği için böyle bu temaslara hız vermiş durumda. Son yaşanan gelişmeler çerçevesinde hepimiz takip ettik ki Merkez Bankası çok ciddi bir rezerv harcadı kurdaki atağı dindirmek için. İşte elli milyar dolara kadar falan yaklaşan rakamlardan bahsediyoruz şu anda. Tam böyle net nokta atışı raporları da önümüzdeki hafta içerisinde bence daha net görüyor olacağız. Dolayısıyla bu temasların odağında yatan konu bu. Şimdi enflasyon tahmini açısından baktığımız vakitte, işin matematiğine baktığımızda zaten Nisan ve Mayıs aylarında yüksek enflasyonları bekliyoruz. Bunu Merkez Bankası zaten kendisi söyledi en son faiz kararı sonrasındaki basın duyurusunda. İşte yılda Nisan ayında iki buçukluk e, enflasyon gelse, Mayıs ayında da aşağı yukarı böyle bir enflasyon gelse, Merkez Bankası'nın şu andaki yüzde yirmi dörtlük tahminini tutması için yılın geri kalan altı ayında her ay enflasyonun yüzde bir olması lazım. Minimum yüzde birin üzerinde aşmaması lazım. Şimdi bu mümkün mü diye baktığımızda bu çok mümkün olabilecek bir durum değil. Dolayısıyla Merkez Bankası da bu hesaplara baktığı için ben neredeyse kesin gözüyle bakıyorum enflasyon raporunda enflasyon tahminlerinin yukarı yönde revize edilmesine ilişkin. Burada bence artık şeyi tartışmalıyız. Yani enflasyon tahminin acaba ne kadar yukarıya revize edilecek şeklinde.
Burada da Merkez Bankası'nın en son faiz kararındaki bu piyasayı biraz şaşırtan şahin tavrı eğer enflasyon raporunda da kendisini gösterirse yirmi dört olan tahminin otuza kadar çıkartılması ihtimal dahilinde. Ki böyle bir şey yaparsa da bence faiz kararındaki şahin duruşuyla finansal piyasalara vermiş olduğu güveni çok ciddi manada perçinler ve altını daha da doldurur. Geçen yıllarda da e, unutmayalım ki Merkez Bankası piyasayı sıkılaştırırken aslında biraz zora sokarken doğru karar verdi diye piyasalar buna olumlu tepki vermişti.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında görünüm olarak Merkez Bankası'nın enflasyon tahminini yüzde otuza çıkartması kötü bir durum, pek iyi bir durum değil enflasyon tahminleri çerçevesiyle. Ancak gerçekten gerekeni yaptı ve gerçekçi yaklaşım yaptı kısmı açısından baktığımız zaman da doğru bir yaklaşım olur ve bence piyasa burayı daha fazla satın alır. Bu da nispeten şu yaşadığımız çalkantıların biraz daha dinmesine, biraz daha ekonomi yönetimine, yani Merkez Bankası'nın para politikası olan yönetimine güveni biraz daha arttırır diye düşünüyorum ve benim kanaatimce de otuzun altında bir yıllık enflasyon tahmini açıklanması gerektiğini düşünüyorum enflasyon raporunda.
Çok kısa yurt dışında Fed cephesinden açıklamalar geliyor faiz indirim noktasında. Kafalar bir miktar karışık. Bu yıl bekler miyiz? Ne kadar indirir acaba?
Ben Mayıs, Haziran, Temmuz dönemindeki toplantılardan bir tanesi bir faiz indirim bekliyorum Fed'den ama bunun Mayıs'ta gelmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Haziran ve Temmuz aylarında gelebilir. Bence Mayıs ayındaki Fed toplantısında da Başkan Powell'ın söylemlerini dinlerken bunun biraz böyle piyasa şeyini almaya çalışacak, verilerini almaya çalışacak. iki nokta dört olan enflasyon, A B D enflasyonu iki nokta dördün altına iner, inecek olursa Fed'in eli biraz daha güçlenir. Ben bu yıl minimum bir faiz oranı indirimi bekliyorum Fed'den. Diğerlerini de zaten yılın geri kalan bölümlerinde izlemeye devam edeceğiz.
Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve aktardıklarınız için.
Ben